Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, biraz daha kadınları ilgilendiren bir konudan bahsedeceğim. E, ama tabii ki erkekler de videoyu izlerse e, ve kendi dışarıdan bakış açılarını paylaşırlarsa çok sevinirim. Ben kendim kadın gözüyle kendi yaşadıklarımı anlatacağım ve konumuz iş yerinde kadının kadına yaşattığı terör. Hadi başlayalım. Evet, ben e, iki bin beş yılında iş hayatına başladım. on dört sene herhalde e, yani bilfiil çalıştığım bir iş hayatım var. E, ve o süreçte de arkadaşlar çalıştığım hemen hemen her yerde, yani çok kısa kaldığım yerlerde bir şeyler yaşamamış olabilirim ama uzun dönem çalıştığım her yerde e, bir kadın e, terörüne uğradığım e, olmuştur. Bir tane sadece bir şirket var. Şirket isimleri şu an vermediğim için Ee, orada gerçekten ciddi bir kadın dayanışması vardı. Fakat e, iki model <laughs> kadın olduğu için e, kendi emeğiyle bir şeyler yapanlar, bir yerlere gelenler ve e, yine kendi emeğiyle ama e, farklı, daha kolay yöntemlerle ama mide bulandıran yöntemlerle bir yere gelenler vardı. O iki grup arasında çatışma olurdu. Onun haricinde gerçekten tatlı bir böyle e, girls power vardı. E, o şirketi severdim. Yani gerçekten çok nadir yerde e, iş yerinde kadınlar birbirine kazık atmaya ya da ezmeye çalışmazlar. Dışarıdan baktığınızda e, hani sosyal medyada falan onları gördüğünüzde ay çok pompon arkadaşlar, her yere beraber gidiyorlar, her şeyi beraber yapıyorlar. Ne kadar da tatlılar, birbirlerine devamlı kalpler göndermeler, devamlı böyle bir diyalog halinde olmalar bilmem ne. Ama arkadaşlar işte işin gerçek yüzü öyle olmuyor. Her zaman. Yani tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz. Çok iyi arkadaşlıklar da vardır ama genel olarak e, maalesef bu tatlış arkadaşlıklar şöyle minnacık mide bulandıran bir menfaate bakıyor. Peki kadın kadına neden bunu yapıyor arkadaşlar? Tabii ki kıskançlıktan yapıyor. Yani kadınlar kıskanç yaratıklar. Ya bunu artık hepimiz kabul edelim. Yani işte e, kadın dayanışması falan filan. Tabii ki ben yani elbette kadın dayanışması. Fakat e, yanlışa da yanlış denmeli arkadaşlar. Yani ortada böyle bir kötülük varsa, hani bir e, geçen videoda da söylemiştim ya. Yani kötüye kötü dediğinizde siz kötü oluyorsunuz falan. Böyle saçma bir e, durum var maalesef. Ama kadınlar arasındaki bu gerçeği de ben söylemek zorundayım. Kadınlar arkadaşlar çok kıskançlar. Özellikle iş hayatında bütün gün böyle beraber olduğunuz için yani gerçekten birbirinden uzak olan. Bakın şimdi insanlar mesela hibrit çalışıyorlar. Yarı ofiste, yarı evlerinde ya da tamamen home office çalışıyorlar falan. Gerçekten eminim ki insanların arası düzelmiştir. Ama böyle gelip dokuz saat aynı yerde birbirinin saçını, başını, makyajını, işte kocasını, sevgilisini, arabasını, kıyafetini, bilmem nesini falan böyle Ee, inceleye inceleye gerçekten yani iç, iç mizacında da kıskançlık olduğu için kadınlar zamanla birbirlerine giriyorlar ya da gizli gizli çatışmalar yaşanıyor arkadaşlar. Bekarlar evlileri kıskanır. Yani aslında bekarlar evlileri çok kıskanmıyor <laughs> genelde ama evliler öyle olduğunu zannediyorlar ama arada hani böyle işte evlenmek isteyip yuva kurmak isteyip e, kuramayan insanlar da tabii e, onların işte o e, düzen düzen kurulmuş hayatlarını falan kıskanabiliyorlar. E, evliler bekarları kıskanıyor ki bu gerçekten çok yoğun yani. Evli kadınlar bekar kadınlar genelde çok kıskanırlar. E, birincisi diğer erkekler tarafından hani böyle daha e, popüler ve hmm, yani nasıl diyeyim işte e, sonuçta bekarsınız ve hani e, sonuçta yolunuz açık <laughs> yani artık evlenenler oturmuşlar yerlerine. Diğer erkeklerden hani ilgi beklemek, o böyle kadınsı e, ilgiyi almaya çalışmak e, artık yok evlilerde, yani olmaması gereken en azından. E, ama bekarlar hani o konuda rahat olduğu için, daha böyle işte mesela istediğiyle flört falan ettiği için evliler genelde bekarları e, kıskanırlar. Bekarlar da kendinden <laughs> daha e, güzel olan ya da daha popüler olan ya da daha çekici olan ya da bir şekilde işte kendinden daha ön planda olan bekarları kıskanırlar. Yani sonuç olarak kadınlar bir şekilde birbirlerini kıskanıyorlar arkadaşlar. Kıyafetinden saçına, işte ay senin e, yok burnun ne güzelmiş, işte yok efendim e, saçların ne kadar gür, benimki hiç öyle değil bilmem ne falan filan derken bu küçük böyle incelemeler böyle saçma sapan şeylere dönüşebiliyor. Başta mesela size böyle bir <clears throat> iltifatla gelebiliyor bu insanlar. Resmen şey gibi aslında bu da. Narsist kişilik bozukluğu olanlar yapıyordu galiba bunu. Önce size böyle e, tatlılıkla geliyor. Ay şu an ne kadar güzel. Ay buran ne kadar güzel. İşte e, ne kadar da tatlısın, ne kadar da enerjiksin, şöylesin, böylesin falan deyip ondan sonra sizi böyle bir avucunun içine alıyor. Aa diyorsun bu insan hani ben, beni ne kadar beğeniyor. Burada kadın kadından bahsediyorum arkadaşlar. Sonrasında aslında içten içe sizi aşağı çekmek istiyor ya, önce kendine doğru çekiyor. Kendi alanının içine alıyor. Ondan sonrasında da zamanla böyle başlıyor e, sizin mesela aslında yani hiç de önemli olmayan, e, yani kötü olmayan özelliklerinizi böyle kötüymüş gibi göstermeye çalışmaya. Ondan sonra işte e, ne bileyim, aa işte e, senin boynunun şurasında işte bir çizgi mi var? Yok gözlerinin kenarı kırışmaya mı başlamış? Ya bilmem ne falan gibi böyle saçma sapan e, şeylerle sizi aşağı çekmeye çalışıyorlar. Bu da bir kişilik bozukluğu tabii. Ona da dikkat etmek lazım. Love bombing gibi yani önce böyle aşırı bir ilgi, alaka, bir böyle size e, iltifatlar yağdırmalar falan filan. Böyle kadınlara da dikkat edin arkadaşlar. Mutlaka sonunda bir kazık gelir. Bakın demedi demeyin. Yaşadım ben bunları. Kadının kadına terörü genelde bu şekilde oluyor. Özellikle de arkadaşlar e, alt üst e, ilişkisinde <clears throat> yönetici olan, işte neyse şef olan, e, üst kademede olan kadınlar alt kademedeki kadınları eğer bir sebeple kıskanıyorlarsa onları arkadaşlar onlara hayatı dar ederler.
E, nasıl yaparlar? İş kitlerler, işlerini beğenmezler, e, mobbing yaparlar, her türlü aklınıza gelebilecek her çeşit mobbingi yapabilirler. Peki bunu yapmalarının sebepleri, işte atıyorum kadın evliyse, evdeki hayatına mutsuzsa, belki de kocası onu aldatıyorsa, bunun bütün acısını maalesef e, o zavallı kendi halindeki e, kızcağızdan <laughs> çıkartır. Bunu bana yapanlar çok oldu. Yani üst düzeydeki yükselmiş olan kadınların büyük bir kısmı, tabii ki yine hepsi değildir, kendini geliştirmiş, kendiyle barışık, özgüveni yüksek kadınlar da tabii ki var. Onlar zaten diğerlerini de yukarı taşıyorlar. Yani onlar zaten faydalı oluyorlar. Onlar kendilerini belli ediyorlar, ışıklarını etrafa yayabiliyorlar. Ama diğerleri bir şekilde hasbelkader bir yerlere gelmiş kadınlar maalesef işte diğerlerini hayatı dar etmekle meşguller. Kendi işlerine bakacaklarına başkalarının hayatlarını karartmaya çalışıyorlar. Bu da aslında genel bir şeydir arkadaşlar. Hani kadın erkek diye bakmaz, genel olarak da bakarsak kendi içinde mutsuz olan insanlar, bir şekilde kendini işte değersiz, sevgisiz, başarısız gören insanlar kendiyle barışık, böyle yüzü gülen, böyle ışığı parlayan, enerjisi yüksek, hatta böyle hani maddiyat olarak söylüyorum, hani böyle çok fazla şey sahibi olmasa bile, hatta işte bir sevgilisi, eşi, kocası bilmem nesi olmasa bile böyle mutlu ve kendiyle barışık ve kendi kendine böyle güzel bir e, hayat yaşayan, hayatı güzel yaşayan insanlardan gerçekten nefret ediyorlar arkadaşlar. Yani kadını erkeği ayırmadan bunu söylüyorum ama kadınlar, erkekler bir birim nefret ediyorsa kadınlar üç birim <laughs> nefret ediyor yani, öyle söyleyeyim. Hele bu karşısındaki yine kadınsa, ben bu kadar mutsuzken bu kadın nasıl bu kadar mutlu olabilir e, diye herhalde bilinçaltı bu şekilde konuşuyor ona içinden bir ses ve e, maalesef işte elinden geliyorsa diğer insanı bir şekilde hayatı dar ediyor veya etmeye çalışıyor. Sonuçta bence iyiler mutlaka kazanıyor. Yani süreçte tabii ki üzülebiliyorsunuz başınıza gelen sıkıntılardan dolayı. Ama eninde sonunda iyi olan iyi yerlere ve hak ettiği yerlere geliyor bence. Ben böyle düşünüyorum. En azından benim hayatımda, benim hikayemde bunlar böyle oldu. Peki mesela benim başıma neler geldi? Ee, ya ben size gerçekten hepsini anlatmaya kalksam yine böyle çok uzun bir şey olabilir. O yüzden birkaç tane e, aklımda belirgin kalan şeyi not aldım. İlk arkadaşlar daha e, iş hayatına yeni atıldığım zamanlarda benim şefim konumundaki işte genç bir kadın. E, bir süre sonra, o zamanlar tabii ben gencecik, yani böyle okuldan yeni mezun olmuş böyle tatlış bir e, genç kızım ve e, böyle bir e, parıl parıl ortalarda dolanıyorum falan. Ondan sonra işte e, böyle olunca tabii yani şey, nasıl diyeyim, dikkat çekiyorsunuz, ilgi çekiyorsunuz. İşte azıcık da eliniz yüzünüz falan düzgünse insanlar böyle sizinle e, sohbet etmek istiyorlar, muhatap olmak istiyorlar. İşte şirketinizi, çalıştığınız yerin müşterileriyle aranız iyi oluyor. E, yani konuşmayı da biliyorsanız, biraz sohbetiniz de iyi ise ve o yani sonuç olarak o enerjiniz böyle insanları çekiyorsa, yani insanlar size geliyorlar zaten. Yani bu, bunda sizin yapabileceğiniz hiçbir şey yok gerçekten.
Ve ben de böyle bir dönem yaşıyordum. Sonuçta hiç hayatımda kazık yemediğim, <laughs> ondan sonra yani o iş hayatının iğrençliğine hiç böyle daha bulaşmadığım, e, mis gibi tertemiz günlerimde böyle hakikaten çiçek gibi bir genç kız e, modunda işimi yapıyorum falan. Ve dolayısıyla müşterilerle aram çok iyi. Bu benim şefim konumundaki e, kadın da nasıl diyeyim, yani o özel durumlarını falan anlatmayacağım ama e, müşterilerinden, yani daha doğrusu müşterilerini benden kıskanmaya başladı. Çünkü müşteriler e, onun hep tanıdıklarıydı ve e, yani ben gelene kadar her şey onun elinin altındaydı ve onun yönetimindeydi. E, o insanların e, işleri söz konusu olduğunda. Fakat zamanla insanlar artık benimle çalışmak istemeye başladılar. Geldiklerinde hep beni sormaya başladılar falan filan derken e, benim şefim konumundaki e, hanım e, bu işten sıkılmaya başladı. Ve ben yani ve biz çok iyi arkadaştık arkadaşlar. Yani cidden iyi arkadaştık ve ben gerçekten e, onu çok severdim. Onu bir abla gibi görürdüm. Böyle her şeyimi anlatırdım falan ona. Yani e, bilmiyorum yani birbirimizden bir, bir şeyimizi esirgemezdik. Onun da bana çok böyle hani iyilikleri, yardımları falan olmuştur ki az önce anlattığım durum demek ki oluştu. Yani baştan böyle çok fazla e, şey verip size e, bir şekilde paye verip hani sonradan ben de senin için bunlara yaptım nankör falan demek için mi yapılıyor bunlar bilmiyorum. Yani yaptım ettim dediği de hani beraber dışarı çıkıp işte sohbet etmemiz bilmem ne falan böyle ufak tefek şeyler. Ee, ama gerçekten hani ben onu seviyordum ve güveniyordum. Fakat zaman içinde bu bahsettiğim olaydan dolayı e, böyle onun bana karşı yavaş yavaş soğumaya başladı. Özellikle çok önem verdiği birkaç tane insan işlerini e, halletmek istediklerinde ve artık bana, yani benim müşterim oldu onlar artık ve bana gelmek istediklerinde e, şefimin de yani üstümün de e, bana karşı tavır almaya başladığını ben hissetmeye başladım ki zaten bir gün bu e, olay şu şekilde patlak verdi. Şubenin ortasında, herkesin ortasında tamamen yok sebepten bana böyle çığlık çığlığa bağırmaya başladı falan. Böyle e, hakaretler, azarlamalar, böyle çocuk azarlar gibi falan. Müşteriler var, işte bütün çalışma arkadaşlarımız var falan. Herkesin ortasında böyle beni bir azarlamıştı. Ve ben ondan sonra zaten iş aramaya başlamıştım. İlk kadın terörümü ben orada yaşadım ve hiç beklemediğim bir insandan bu kazığı yemiştim. Daha sonra beklemeyeceğim insanlardan <laughs> çok kazık yiyecektim. Bu benim ilk kazımdı. O yüzden benim için çok değerli. <laughs> Bu yüzden size anlatmak istedim arkadaşlar. Bir başka e, olayda yine e, yaşadığım <laughs> şöyle bir şey vardı arkadaşlar, çok komik. Şimdi e, yine hangi e, şirket, kurum neyse e, olduğunu söylemeyeceğim.
Ama binlerce kişinin çalıştığı büyük bir yer olduğunu söyleyeyim size. Ve bu yerin genel merkezinde çalışıyorum o zamanlar. Ee, yine sevdiğim, hani muhabbet ettiğim, e, tatlı bulduğum, benim işte atıyorum ben o zaman uzman yardımcısıysam onun uzman oldu. Böyle karşılıklı oturduğumuz e, bir işte arkadaşım vardı. Bu arada güzelliğine çok düşkündü. Ee, inanılmaz böyle e, hep makyajlar yapar böyle o saçlar, yani arkadaş sabah dörtte falan mı kalkıyorsun, o saçı makyajı nasıl yapıyorsun? Şu an evlensem düğünümde öyle bir saç ve makyaj yapmam yani, o şekilde söyleyeyim. O çok böyle bayılıyordu yani, badana yapar gibi böyle şey tablo yapar gibi kendini boyuyordu böyle. Ondan sonra e, başlarda işte bana ay işte ne kadar da tatlısın da, tabii yine o zamanlar ben hani kaç sene öncesinden bahsediyoruz, genç yirmili yaşlarımdan bahsediyoruz. E, ne kadar tatlısın da şöyle şirinsin de bilmem ne. Önce böyle başladı. Sonra etraftaki insanlar hani böyle ufak tefek böyle bana e, iltifatlar işte e, ediyorlardı. Aman da işte yok gözü kaşı ne güzel de işte şurası da şöyle de falan filan diye. Ama ben bunu, bunun sebebi bence hani benim insanlara karşı yumuşak ve iyi davranmam. Yani onlara güzel gözüküyordum. Yani onlar bana güzel baktıkları için güzel gözüküyordum. Ama e, bu şeyler biraz böyle artmaya başlayınca e, ve hani böyle yine e, bulunduğum ortamda böyle dikkat çekmeye başlayınca ben, bu insan <laughs> böyle yavaş yavaş bana şöyle gelmeye başladı. Ay canım çok güzelsin ama birazcık da kilo versen keşke falan. Ne alaka yani şimdi? Hani çok güzelsin ama şişmansın falan yani. Hani onu demeye getiriyor. Şişman falan da değilim bu arada kesinlikle. Alakası yok yani. Hele o zaman herhalde daha yani bundan ben en azından bir beş on kilo falan zayıf olabilirim yani. Tam net hatırlamıyorum ama yani kesinlikle şişman kategorisinde değilim, öyle söyleyeyim. Ondan sonra <laughs> böyle yavaş yavaş bu şeyler e, nasıl diyeyim hani küçük böyle e, mobbingçikler böyle başla, e, yapmaya başladı. Mesela sabahleyin oturuyoruz. İşte ben aynaya bakıyorum mesela, saçım falan düzeltiyorum. Daha böyle işe başlamamışız falan. Bu böyle karşıdan bana bakıyor, diyor ki ay ne kadar şanslısın biliyor musun? Neden diyorum? Ondan sonra işte çünkü her sabah beni işte bana bakıyorsun. İlk beni görüyorsun karşında falan. Yani arkadaş <laughs> tamam hani özgüvenli olabilirsin falan da bunu kendi kendine söylemesen mi acaba? Hani benim söylememi falan mı beklesen acaba? Tatlı bir kızdı. Onunla da e, muhabbetimiz hani oldu, sonrasında da oldu ama o aralar gerçekten e, bana bu yaptıklarını ben o zamanlar fark etmemiştim. Daha sonraları bu konularda okuyup bazı şeyleri e, öğrendikten ve bazı şeylerin farkına vardıktan sonra e, bana neler yapıldığını aslında <laughs> anladım ama o dönem mesela ben bana bunlar yapıldığında kırılıyordum yani, sadece üzülüyordum. Neden neden ya ben sevdiğim insanlar bana neden bunları söylüyor, bana neden bunları yapıyor falan diye böyle saftirik olduğum için saf saf böyle üzülüyordum. <laughs> Böyle de bir olay. Bu arada işte dediğim gibi bunu bana söyleyen arkadaş böyle beş kiloluk yağlı boyayla falan hani makyaj yapan bir arkadaştı. Neyse yani yine bakın farkındaysanız önce sizi böyle e, kendine çekip güzel böyle iltifatlarla, ondan sonra püf, arkanızdan böyle <laughs> O nasıl bir hançer saplamaysa diye. Neyse yani böyle tatlı bir hançer demek ki bu. E, hançeri saplamasını da biliyor insanlar. Garip yani gerçekten ki ben insanlara hiç böyle şeyler yapmamışımdır hayatımda. Hele ki fiziksel özellikleriyle ilgili asla yani asla. Yani üzüleceklerine, gerçekten kalplerine kırılacağını düşündüğüm hiçbir konuda insanlara dediğim gibi. Çünkü insanlar yani fiziğe çok takıntılı, hele ki bizim ülkemizde çok takıntılı. Yani birisi birisine e, of burnun ne kocaman ya mesela hani e, dedikten sonra o insanın bilinçaltına bir şekilde yerleşiyor. Evet, şimdi <laughs> aklıma gelen e, son bombayı anlatıyorum. Son bomba da şu arkadaşlar. Gerçi bundan sonrası da var ama e, yine az önce bahsettiğim iş yerinde daha üst konumda, yönetici konumda e, bir kadın vardı. Bu kadın arkadaşlar inanılmaz mutsuz. Allah'ım ya, o mutsuzluğu var ya, böyle o suratından fışkırıyor kadının, yani hissediyorsunuz ya. Bu kadın mutsuz diyorsunuz yani. Evliliğinde mutsuz belli ki. E, çocuğu konusunda, işte çocuğun okulu konusunda aşırı baskıcı, işte çocuğa böyle devamlı baskı yapıyor. E, ders çalışması konusunda bilmem falan filan. Yani evinde mutsuz, geberiyor mutsuzluktan ve iş yerine geliyor. Bunu gözüne kestirdiği e, insanlardan çıkarmaya çalışıyor. Ben de o zamanlar yine işte oraların e, en ufağı o zamanlar <laughs> tabii. Parlıyordum o zamanlar. Şu anlamda parlıyordum. Yani ho o kadar güzeldim ki falan. Hayır, alakası yok. E, enerjim o kadar yüksekti ki, o kadar hani böyle e, umutlu ve e, iyiliğe odaklıydım ki e, gerçekten e, yani işimde de bu benim başarıma yansıyordu. Binlerce kişinin çalıştığı çok büyük bir şirket düşünün. E, o şirketin e, Marmara bölgesinin e, müdürü, bölge müdürü, yani bu büyük bir konum oluyor arkadaşlar. Yani genel müdürden bir önceki konum gibi bir şey olabilir. Ee, bana teşekkür maili yazmıştı. Bölgemizde yarattığın sinerjiden dolayı işte şu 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 bölgelerdeki şubelerdeki arkadaşların senin hakkında böyle güzel şeyler söyledi ve hani işini işte çok güzel yaptığını e, anlattılar ve bu yüzden işte çok tebrik ederiz bilmem ne falan filan gibi böyle bir teşekkür maili mesela almıştım. Bunu herhalde işini iyi yapmayan bir insana atmazlar değil mi arkadaşlar? Ee, çalıştığım ortamda sinerji yaratmak isteyen bir insan. Yani böyle herkes böyle enerjik olsun, herkes mutlu olsun, herkesin birbiriyle böyle arası iyi olsun. Yani en azından e, optimum düzeyde iyi olsun. Yani böyle bir sıkıntı olmasın ve böyle enerji yüksek olunca arkadaşlar gerçekten işte ya gerçekten böyle bir hani futbol oynar gibi ya da basketbol oynar gibi topu birbirine böyle pat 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 atar gibi işte o şekilde e, bitiyor yani. Biz biz mutlu olduğumuz zaman iş, iş de iş yeri de gerçekten mutlu oluyor ve ben bunu sağlamaya çalışan bir insanım o zaman. Kendi yerimce, kendi konumumca her zaman herkese iyi davranırdım ve işimi de her zaman iyi yapardım. E, bu yüzden de parladığım bir dönemdeydim ve kadın bu yüzden benden, o yönetici dediğim kadın benden gerçekten nefret ediyordu arkadaşlar. E, bir de tabii ezecek adam arıyor ya, ben zamanla böyle şey yaptıkça Hani işte e, gencim falan filan ama e, başarıyı da hissettikçe, yani insanların beni takdir ettiğini falan da görünce tabii ki iyice özgüvenim böyle yerine geldi falan ve kadının artık beni ezmesine izin vermemeye başladım. Bir gün arkadaşlar artık uç nokta, istifa etmeden çok kısa bir süre önce şöyle bir şey oldu. Ben izindeyim arkadaşlar. Ee, ve bir telefon geldi bana. Alo, işte neredesin? İstanbul'dasın biliyorum falan. Ya o zaman İstanbul'da yaşıyordum. Ondan sonra evet ee, ondan sonra e, işte hemen yarın şeye gelmen lazım, ofise gelmen. Daha doğrusu yok, hemen bugün ofise gelmen lazım. Bu arada o kadar alakasız bir yerdeyim ki ben Yeşilköy'deyim, Avrupa yakasında. Ofis yani ta Anadolu yakasında, Dudullu muydu neydi, oralarda bir yerde yani, öyle söyleyeyim. Dedim ki ya ben bugün yani mümkün değil gelemem. Ben şu an zaten izindeyim ve hani bir işim var zaten, ailemle beraberim işte falan filan. Ay yarın kesinlikle gelmen lazım, şöyle çok zor durumdayız bilmem ne. Kadın böyle artık yani delirtti beni. Telefonu kapattım. Annemle hatta hiç unutmuyorum, dolmuştaydık. Nasıl ağlamaya başladım sinirden. Nasıl? Yani böyle içimden Allah kahretsin seni kadın bilmem ne. Çünkü bilerek yaptığını biliyorum. Neyse arkadaşlar sadede geleyim. Ertesi gün ben işe geldim. Ofisten içeri girdim. Bir baktım. Ah, yönetici kadın yok. Millete <laughs> sordum. Dedim ki pardon işte bilmem ne hanım e, nerede acaba? Hani e, beni dün yana yakala, çünkü arada da çok yoğunuz, işleri yetiştiremiyoruz falan filan. Dediler ki arkadaşının bugün kınası varmış ve o yüzden izin aldı. <laughs> Ne? Arkadaşının kınası mı varmış? <laughs> Yani arkadaşlar yani böyle gerçekten bu kadar dandik insanlara böyle denk geldiğim için özellikle yönetici olarak yani kalkıp da kimse bana yani böyle her yöneticiye saygı duymam falan beklemesin ya da her yöneticinin yönetici, gerçek bir yönetici olduğuna inanmamı lütfen beklemesin. Gerçekten çok saçma çünkü böyle hareketler yapan insanlar var ve bu insan arkadaşlar Türkiye'de çok önemli, Türkiye'nin ekonomisinde önemli şirketlerden birinde bir birimde yönetici konumunda bir kadın yani. Gerçekten inanılmaz. Benim yaşadığım uç noktalardan bir tanesi buydu gerçekten. Anlatmak istedim. <laughs> Anlatmadan geçemezdim. Onun haricinde daha sonraki e, ileri zamanlarda çalıştığım iş yerlerinde de hani başıma gelen şeyler oldu ama çok <laughs> yani gerçekten anormal kazık derecesine geleni ayrı bir videoda anlatacağım. Ee, insanlara olan güvenimi hakikaten nasıl kaybettiğimi e, o videoda uzun uzun anlatırım. E, umarım sadece bu videoyu kadınlar izlemez. Umarım erkekler de izler ve onların dışarıdan bizi <laughs> gördüğü e, gözleriyle yorumlarını yaparlar. Belki de onlar farklı görüyorlar, bilmiyorum. Ama benim yaşadığım ve kendi gözümle gördüğüm e, durum budur ne yazık ki. E, Benden şimdilik bu kadar. Başka videolarda tabii ki yeniden görüşeceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ee, ve yani yorum yapın. Ben gerçekten sizlerden en çok yorum bekliyorum. Çünkü ben bu kanalı hakikaten böyle karşılıklı konuşmak için yaptım. Ee, başka bir videomda söylediğim gibi canlı yayınlar falan yapmak istiyorum ama kanalın biraz daha kalabalıklaşmasını bekliyorum. Ee, Almanya mevzusundan uzaklaşınca insanlar e, nedense Almanya'dan başka hiçbir şey izlemek istemiyoruz, sadece Almanya ile ilgili bir şeyler izlemek istiyoruz falan dermişçesine e, videoyu <laughs> şey kanalı <laughs> terk ettiler. E, umarım onların yerine e, gerçekten hayatın gerçekleriyle ilgilenen, e, hayatın başka boyutlarıyla da ilgilenen insanlar kanala gelir. E, lütfen beni başkalarına beğendiyseniz tabii ki başkalarına tavsiye etmeyi unutmayın. E, herkese çok selamlar. Görüşmek